Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ve
Şu balta bana yeter. Şundan bir tane gelsin.
Tamam.
Bakayım. Aslında ay, aynen bu yeter. Kanka evi aynı blokta yapamayacağım ama ya içini şu an taştan yap.
Tamam yap, sen evi yap da yeter.
Tamam.
Evet arkadaşlar, Mineshaft'e geldim. Burada artık lav bulabilirsek çok iyi olur. Demir de buldum yine. 22 tane. Pardon, 16 tane neymiş?
Kanka bir şey söyleyeceğim. Atacağım Brawl Stars videolarını sen de izle kanka.
Tamam.
Güzel videoları atacağım. Sen de öğrenirsin zaten ne olduğunu.
Tamam izlerim.
Arkadaşlar Onur Bilge kanalını da takip etmeyi unutmayın. Birçok videoyu oradan o abiden öğrendim ben de.
Allah.
Onur Bilge gerçekten her şeyi önceden atıyor arkadaşlar.
Gelin lan buraya. Geber.
Neyse arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar burası evde yok şu an. Ben evdeyim ve şey yapacağım şimdi arkadaşlar. Buraya bir oda yapacağım.
Sen de mi video çekiyorsun kanka? Sen de mi video çekiyorsun?
Şunu bir koyalım. Arkadaşlar zaten Uras eve gelince göreceksiniz nasıl bir ev yaptım. Kanka hemen hızlı gelmene gerek yok. Evi bitirince gelirsin.
Tamam kanka.
Evet.
Redstone buldum.
Evet. Düşüyordum aslında. Aa, çimin üstüne düşüyordum aslında. Kanka sonra bed varsa oynayak ya.
Tamam, video çekeriz sonra. Bed var video. Şimdi şu 3 tane şey pişmesi lazım.
Arkadaşlar bu arada ücretsiz GTA 5 almak isteyenler varsa Uras'ın kanalındaki yorumlara yazabilirler. Ben söylerim arkadaşlar. O benim kanalıma yönlendirsin sizi. Arkadaşlar ben söylerim. Bana da yakından tanıdığım bir abim yapacak şimdi. Öğrendim nasıl yaptığını. Size de söylerim işte.
Uras belki sana da söylerim kanka yani. Eğer söyleyebilirsem sana da söylerim.
Tam söyle söyle. Ne kanka?
GTA 5'in ücretsiz indirme var da kanka bir yolda. Parasız bayağı.
Ana Warden'ın olduğu yere geldik.
Şu
Dur gitmeyelim en iyisi, risk almayalım.
indireceksin, oynayacaksın yani. Evet.
Abi ben nasıl obsidyen yapacağım acaba bunları?
Şu anda evin taslağını yaptım kanka ben. Şimdi içini düzenliyorum.
Ben bunu nasıl obsidyen yapacağım? Bana obsidyen lazım. Hep obsidyen çıkardı, bir çıkmıyor.
Kazma lazım.
İnşallah batırmam ya. Nasıl yapacağız şimdi? Allah Allah, yandık yandık yandık. Lan yanmasana. Öleceğim. Son anda kurtardım. He dur lan. Doğru yani, portal yapmayı unutmuşum oğlum. Bir dakika, şöyle yapacağız. Hayır bir dakika bir dakika bir dakika, oraya gelmesi lazım. Bir dakika. Tamam. Bende çakmak taşı yok ki.
Bu demirler bir pişsin. Tamam mı? Şimdi de benim bu suyu bırakıp burada hani şöyle bir şey yapacağız şimdi. Şöyle kazalım.
Arkadaşlar şu an yaptığım yer hala anlamadım.
Tamam.
Zaten göremiyorsunuz şu an beni ama.
Evet, olacak şimdi.
Kanka bu arada birazdan gel diyeceğim.
Aha, elmas buldum.
Sen gelirsin.
Elmas buldum.
İlk önce şunu şöyle bunu alacağım. Şu da şurada kalsın. Aynı.
Nasıl alacağım ben oradan? Hayır, hayır. Öleceğim, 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 öleceğim. Kurtuldum son anda. Lava düştüm yanlışlıkla. Ama şurada lava pool yok mu ya? Bana bir tane lava pool lazım. Ben de dur şu kovayla alırım. Şuradan biraz da blok kazalım. Tamam, blok da kazdık. Üste çıkmam lazım benim.
Hayır la oğlum, nasıl düştüm ben ya? Başlayacağım böyle baba. Evet, mükemmel. Mükemmel.
Kanka şu an.
Evet, obsidyen buldum arkadaşlar.
Oh my god.
Şuraya yapayım kanka. Nether'e gideceğim.
Nasıl? Nasıl be?
Hı. Hı. Girdim.
Videoda küfür etme lan.
Videoda değilim ki oğlum. Şimdi videodayım. Duraklattım az önce videoyu.
Oo. Oh my god.
Oğlum ben bunu Netherite'le çıkarım lan.
Videoda mısın kanka şu an?
Evet.
Ne habersiniz? Birazcık bir şeye benziyorsunuz ama videoda söylemeyeceğim. Sonra bu ben falan filan diyorsunuz.
Tamam, bir dakika şimdi. Evet arkadaşlar, Sedat'ın yanına ışınlanıyorum. Işınlandım.
İşte burası da ikinci kat.
Oha, çok güzel yapmışsın. Kapı nerede?
Aşağı kapıyı daha koymadım.
Tamam. O zaman ben bir stronghold bulacağım. Hadi arkadaşlar, bay bay.
Kanka
Kanka videodayım.
arkadaşlar ya oyunda bir anlaşılma oldu. Bir saniye arkadaşlar. Kanka bu nasıl düzeliyor?
Tamam kanka. Tamam.
Kanka şu an gelsene mi yanıma?
Su var mı etrafta?
Var. Şu an dört bir yanımda su var. Bak.
Tamam, bekle şimdi.
Nokta atışı yapayım mı kanka?
Nasıl atacağım ben?
Bekle.
Evet hadi, burada stronghold çıkacak. Nerede lan bu? Nerede oğlum bu? Ya stronghold nerede? Allah'ın belası stronghold. Tam başlattım arkadaşlar videoyu. Bu kadar derinde stronghold çıkması normal mi lan? Şimdi kanka end'e gideceğiz. Ejderhayı keseceğiz. Sonra video da bitecek. Oyun da bitecek zaten.
Hop, geldim.
Tamam mı? Bu ne? Kanka elmas set yapsaydın oğlum.
Kanka bir saniye videoyu durdurur musun?
Nedir? End'e gideceğiz, End'e.
Kanka bir saniye videoyu durdurur musun?
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi Stronghold'a doğru yola çıkacağız, yani End'e doğru. Hadi bakalım. Zaten geldik Stronghold'a da portalı bulamadık. Portalı bulacağız şimdi. Gel kanka. Ya şimdi bu portal nerede? Dur buraya gelme kanka.
Aa gördüm.
Bu gördün mü? Nerede lan?
Hani bak orada bak karşıda mı?
Gel. Yok oğlum burada değil. Burası değil. Gel. Burada geldiğimiz yer. Beni kaybedersen yanıma ışınlanırsın. Heh buldum. Gel kanka yanıma ışınlan. Yanıma ışınlan kanka.
Geldim.
Hazır mısın? Atlayacağız bu portala.
Aç bakalım. Kanka bir saniye videoyu durdursana.
Evet.
Girdik arkadaşlar şu an portala. Son bölüm.
Ne oluyor oğlum? Bende dur daha end yüklenmedi.
Bende de şu an yüklenmedi. Bekliyorum.
Yüklendi.
Aa sen geldin. Allah.
Aşağı düşme. Şimdi buradan gideceğiz. Aa bir dakika dur kanka.
Uy, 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 uy.
12 yön yapalım. Bende blok var, merak etme. Gel gidiyoruz.
Tamam geliyorum. Aynen kanka 12 yığın yaptım ben. Görüş mesafesini.
Tamam şimdi çok güzel bir şey yapacağım.
TLM hareket.
Gördün mü? Şimdi o buradan kanka bir dakika lan, ben yay almayı unutmuşum. Bir dakika. Aa, tamam lan.
Ya oğlum
Ne oluyor oğlum?
bilmiyorum ki. Ya,
Aa!
Lan havada kaldın. Az önce havada kaldın.
Hayır.
<laughs> Ya Sedat ya çok komiksin.
Ya artık.
Dur bekle, daha gelme. Lan bekle.
Zıpla kanka.
Al bu blokları çık.
Aa geldim.
Gel.
Evet.
Bir dakika. <laughs> Geldim. Uy, gördün mü hareketi? Çok havalıydı bu arada. Lan. Allah'ın belası ejderha. Oğlum öyle öyle oyunu bitireceğiz öyle öyle de.
O da kırıldı.
Aynen patlat kanka.
Aa bunu da patlattı.
Patlat.
O da patladı.
Aa!
Hadi.
Ya geri zekalı ejderha.
Patlattım ama öldüm.
Mal bu ejderha ya. Dibimden geçiyor. Sen niye öldün?
Kalk.
Bana bak lan bok ya. Işından yana merak etme. Bana bak lan.
Öyle ne?
Oğlum bana niye vuruyorsun?
Öyle Hayır.
Lan bana vuruyor. Kanka yardım.
Vurma arkadaşıma.
Lan Allah.
Yoksa sonun böyle olur, anladın mı? Hala vuruyor ama.
Lan ne oluyor?
Endermenler saldırıyor tabii ki de. Ne olacak? Sen bunu yapabilir misin he? Ya da bunu.
Yapar.
Ya da bunu.
Nasıl düştün lan? Oğlum yerdeyken yere düşen ilk insan.
Hoppa. Hoppa.
Uy.
Hop. Hadi oraya da gelin bakayım.
Uy tamam. La oğlum biz bunu patlatmışız ya zaten. Aa! Neyse waypoint aldık.
Hayır. Tepe. Hop geldim. Lan sen de mi öldün?
Yo ben ölmedim.
Çok eğlenceli şunlarla oynamak.
He aynen değil mi?
Kanka şu an şeyde misin? Videoda mısın?
Evet. Lan.
Evet.
Aynen öyle abi. Çık üste. En tepeye çık. En tepeye çık. La Enderman buraya nasıl geldi ya? Defolun gidin aşağı. Benimle de uğraşmayın bir de. Lanet olası Enderman'lar.
Ben öldüm ya. T.
Bu ejderha bir yerden güç alıyor mu hala lan? Ya Enderman malı.
Ya oğlum.
Yeter.
Öldüm. Ejderha öldürdü.
Yeter ya.
Geldim.
Seni vurmuyor.
Öldü. Aba kanka senin yüzünden başıma bela aldım.
Niye lan?
Hayır. Çünkü öldü.
Ejderha bir yerden güç alıyor mu şu an? Bak gelme Enderman, gelme. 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 Geri zekalı. Gelme. Yeter. Gelme. Bak gelme. Aptal gelme. Yeter. Tövbe tövbe. Defol git ya. Rahatladım ya. Manyak mıdır nedir? Habire geliyor. Zaten
Kanka bir videoyu durdursana. Bitiriyoruz. Bitti. Patlıyor da.
kolaydı. Arkadaşlar bu tür videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun.
Hayır atlanmıyor kanka, bu Minecraft'ın olduğu.
Bay bay.